İlkay Buharalı ile gerçeklerde adım adım gerçeklerin izindeyiz. Kah burada seviniyoruz sizinle beraber. Kah hüzünleniyoruz. Bugün yine en başından itibaren öyle bir gün olacak. Yeter ki sonuçlara ulaşalım. Yeter ki hep bunu söylüyorum. Stüdyomuza gelen herkes buradan o gerçeklere ulaşmaktaki, adalete ulaşmaktaki muradı neyse öyle gitsin. Aldığımız her konunun sonuna kadar peşindeyiz. Sizler de bize eşlik edin. Ben de gerçeklerime ulaşmak istiyorum. Yardım edin. Tek başıma yetemiyorum diyorsanız bize ulaşın. 3 çocuk annesi Semiha'yı 9 gün aradık. Hayatından endişe duyuyorduk. Ne kadar da haklıymışız. Meğer Semiha bulunduğu her yerde zaten hayati tehlike altındaymış. Onu bırakmayacağız. Neden biliyor musunuz? O tehlikeler gidene kadar onu bırakmayacağız. Bugün sabah savcılığa gitti Semiha. Öyle şeyler çıkıyor ki çok şaşıracaksınız. Detayları aktaracağım birazdan. Günlerdir ekrana bir yüzleşme getiriyoruz. 16 yaşımdan beri hayatım karardı diyor bir genç kız. Bugün 19 yaşında Sudenaz. Suçlanan komşular Caner ve Aysun da zaman zaman yayınımıza bağlanıyorlar. Bugün o çok konuşulan kavgaya ait görüntüyü ilk kez izleyeceğiz. Tanıklar çıkmaya başladı, onları konuşturacağız. Ama önce Rojin'in, Türkiye'nin konuştuğu şüpheli ölüm, genç kızımız, Türkiye'nin genç kızı Rojin'in babası Van'da. Bir canlı bağlantı gerçekleştireceğiz. Eşyalarını aldı Rojin'in. Aylar sonra başsavcılıkla görüştü uzun uzun. Hepsini öğreneceğiz babadan. Önce o eşyaları nasıl aldı? Babayı bir görelim, hazırmış hemen, buyurun. Nizamettin abi nasılsın?
Sağ olun abla, iyi yayınlar. Herkese selamımı, saygılarımı gösteriyorum. Bütün ekibe.
Tabii nasılsın demek adetten olmuş.
Teşekkür ederim.
Biliyorum ki sen sonuç çıkana kadar, suçlular bulunana kadar hiç rahat etmeyeceksin. Biz de seninle birlikte öyle. Önce savcılığa gittin. Ne oldu? 2 gündür başsavcılıktasın, Van'dasın. Oradaki son durumu bize anlatır mısın?
Abla 3 gündür Van'da 3 günümüz geçti. Ben şu anda
İçerideki sesi hiç duyamıyorum arkadaşlar. İçerideki sesi biraz yükseltebilir misiniz? Bu arada Nizamettin abi, senin Rojin'in eşyalarını aldığın anın görüntüsü varmış. Bir izleyelim, öyle dönelim.
Hani babanın Rojin'in eşyalarının üzerine kapaklandığı bu anı görüp de yüreği sızlamayacak bir insan evladı yoktur herhalde. Nizamettin abi,
Buyurun abla.
evladının günler sonra eşyalarına kavuştu.
Abla eşyalara kavuştuk. Valizi getirdik. Ama Rojin gelmedi. Rojin nerededir? Bunu soran yok mu? Hiç buradayken aramalarda geliyorlardı. Bütün partiler geliyorlardı. Benim için partiler hepsi aynıdır. Ben hepsini de seviyorum. Herkesle benim baş gözüm üzerinde yerleri vardır.
Nizamettin abicim, şimdi bak bakan bile
Hüdapar da geldi, Dem Partisi geldi. Ama bugün niye meclisten niye bahsetmiyorlar? Azıcık da olsa Rojin'in bahsi de etsinler. Rojin'i de gündeme getirsinler. Ben bunu istiyorum. Bunu rica ediyorum.
Nizamettin abicim bir taraftan hiç seni kesmek istemiyorum ama bir taraftan da bak bakanımız bile çıktı, biz bu işin peşindeyiz dedi.
Buyurun.
Biz oraya kadar gittik. Herkes peşinde, sen hiç merak etme. Başsavcılıkla görüştün, onu soracağım ama önce bir eşyaları merak ediyorum.
Buyurun.
Neler aldınız? İçinde neler var? Hangi eşyaları geldi sana?
Abla eşyalar 3 paket halinde geldi. Bir valizdi, iki tane de siyah poşetlere doldurmuşlardı ki Rojin o günü valize yerleştirmiş, tek tek güzel yerleştirmişti. Ama onlar takip ederken açmışlar, valize sığmamış, iki tane de başka poşetlere eklemişlerdi ki biz 3 paket halinde çıkarttık. Bir de savcılıktan bahsediyorsunuz.
Yok, şimdi bir eşyalarını konuşalım.
Savcılığa gittik.
Bir tuhaflık var mı? Defterlerinin arasına baktın mı? Her şey tam geldi mi? Önce defterlerin arasına baktınız mı Nizamettin abi? Bütün defterlerine, kitaplarına.
Abla ben bakamadım hepsine. Bir de kendi elimle eve getirmek istemedim. Hatta ben otobüste de getirmedim. Dedim eğer getirsem dayanmayacağım. Elime bile almadım. Karakolda sayın memurlar çok yardımcı oldu. Sağ olasın. Buradan onlara teşekkür ediyorum. Giderken benle avukat gittik. Ben bir avukatımız vardı, Rojin avukatı. Beraber gittik. Orada 5 tane liste halinde tek tek yazmışlar eşyalar ne vardır. İğneden tut kazaklara kadar başörtüleri kaç tanedir, ne kadar ne varsa ayakkabıları hepsi tek tek orada not ederek yazılı bize 5 tane liste verdi. Biz imza attık, aldık diye getirdik ama baronun orasına getirdik. Barodan bunu açtık, bu valizi. Karakolda açmadık orada, hiçbir şey bakmadık oraya. Yalnız valizin içinde ne varsa dedi hepsi burada yazılıdır. Siz de götürün, evde baktığınız zaman herhangi bir eksiklik ya bir fazlalık varsa bir ipucu bulmak için bize bildirin. Sayın memurlar öyle dediler, polisler emniyette. Dedik tamamdır. Ama ben tek tek bakamadım çünkü çoktur eşyalar, ufak şeyler hepsi içinde vardı. Benim dikkat çektiğim şey şunlardı.
Hı.
Her iki gözüm kör olsun, Rojin'e kurban olayım. Diyarbakır'da aldığımız o cevizli sucukları bile yememiş. Onlar da içindeydi. Leblebi vardı, bisküvit vardı. Onları da bile yememiş. Onlar hala duruyor. Benim dikkat ettiğim şeyde küçük çantayı açarken özellikle gözüme battı. Onun cüzdanı, onu açtım. Para orada zaten listede de yazılıydı, memurlar yazmıştı. 805 bin lira elde verdiğimiz para, ondan 805 bin lira kalmıştı. Kredi kartı vardı, Merkez Bankası'nın kartı vardı. Onun içinde 5 bin lira var. Ondan herhangi bir yazılı yoktu. O bankada belli olur. Yani onlar, bunlara baktık. Her şey hemen hemen diyorum belki tamamdır. Bir sıkıntı yoktur eşyada. Eğer olursa da polis memuru bize dedi ki evde yine tek tek bakın, listeye bakın. Eksik bir şey varsa bize bildirin ki bir ipucu bulalım, beraber araştıracağız. Dedim tamamdır.
Tam parası tam yani değil mi?
Bu
805 TL'si vardı diyorsun. O da zaten cebinden çıktı.
Cüzdanı var.
Cüzdanında.
805 TL kalmıştı. Yani demek ki 1 milyardan 195 lirasını harcamış.
Evet, 2,5 günde markete girmiş çıkmış. Para da cebinde.
Valizinden cüzdanı çıktığına göre markete gideceğim diyordu ya.
Evet abla.
Hiç markete gitmemiş.
Markete giden bir insan cüzdanını yanına alır. Demek ki hiç markete gitmeyi planlamamış çıkarken. Ben buradan o sonucu çıkarıyorum. Bir de o bahsettiğiniz kek.
Bravo, çok doğru.
Yani çok üzülerek soruyorum bu soruları.
Evet abla.
Otogardan aldım dediğiniz kek. Onu çok merak ediyordunuz oradan çıkacak mı diye. Çıktı mı acaba? Gördünüz mü?
Ben daha tam olarak bakmamışım. Onu otobüste Diyarbakır'a gelirken yani hemen hemen benim zamanım hepsi o listelere bakarak geçti. 5 tane liste vardı. O keki demek ki yemiş, kek yazılı yoktur. Yalnız 2 tane bisküvit vardır. Bir sucuk vardır, aldığım sucuklar. Bir de bir paket leblebi vardır, yazılıdır. Onları yani daha görmemişim ama valizin içindedir. Yazılı olarak listelerde görünüyor. Ben hepsine bakamadım çünkü valizi açtığım zaman çok duygulandım.
Ama kek görünmüyor dedin galiba.
Bakmadım.
Listede kek yok galiba, değil mi Nizamettin abi?
Listeyi size gördüm. Listede kek yok. Demek ki yemiş mi acaba o bir tanesi telin orasında bıraktığı kek o Diyarbakır'ındır, Diyarbakır'ın değil. Onu da savcılıkta sorduk. Sayın savcımız dedi ki onu da soracağım. Onun net bilgisi yoktur. Diyarbakır'daki kek mi yoksa Van'da herhangi bir markette almış yoksa kampüste almış, onu açıklamasını yaparsa bize bildirecekler.
Sen nereden almıştın keki? Bir hatırlayalım. Diyarbakır'dan mı, otogardan bir yerden almıştınız keki?
Bu sucukları otogarın içinde aldım.
Tamam.
Onlar listede yazılıdır, yememiş. Kekle leblebiler biraz bir de meyve suları var. Ama o telin kenarındaki kek, onun açıklamasını bize yapmadılar. Onu nerede almışlar? Sayın savcım dedi ben onu da sorarım, size iletirim. Avukata ya da söylerim ya da size bildireceğim.
Şimdi bir de yazılı A4 kağıtları olduğunu söylüyor arkadaşlarım. Öyle bir yazılı notları bir şey çıktı mı Nizamettin abi? En önemlisini ben defterleri, kitapları olduğunu düşünüyorum. Hani genç kız ya bu. Hepimiz bir şey iliştiririz, bir numara yazarız, bir halimizi, bir isim yazarız.
Günlük bile tutabiliriz yani.
Hiç o A4 kağıtları var mı yazılı? Böyle büyük kağıtlar yazılı. Öyle bir şey çıktı mı?
Ben net olarak eşyaları hepsini kontrol etmedim, edemedim. Çünkü listeler büyüktür, eşyalar çoktu, zamanımız da yoktu. Bir de ben dayanmıyordum. Yürürken çok duygulandım, içim yandı, ağladım. Sadece birkaç kıyafeti koklayarak duygulandım, yere diz çöktüm. Çok üzüldüm orada. Oradaki avukatın şoförü çekimini yaptı, ondan rica ettim. Barodan bu çekimler, karakoldan da kimse yanlış anlamasın. Ondan sonra birkaç parçaya baktım. Ayakkabısını biraz öptüm. Kıyafetleri öptüm. Birkaç tane başörtüsü vardı, onlara baktım. Ondan sonra da kapattık. Arkadaş yardımcı oldu. O şekilde valize kapattık.
Dedim kargoya verin, ben kendi elimle bunları götüremem, evime de götüremem çünkü zor bir acıdır. Kargoyla gelecek, tekrardan biz bakacağız, listeye bakacağız, eşyalara bakacağız ne vardır. Ama şunu da söylemek istiyorum. Daha önce diyorlardı ya, Faik Abbas kitabını okumuş, o kitap da yoktur. Eğer olsaydı listede yazılacaklardı.
Polis almış olabilir.
Aa, demek ki öyle bir kitapta yok.
Yani polis de almış olabilir niteliğinde.
Evet abi.
Polis de almış olabilir diyor Orhan Bey. Şu görüntüleri.
Ama listede yok ya abla.
Ha,
Yani listede yok.
listede olması lazım ama doğru söylüyor Nizamettin abi.
Hayır, hayır.
Listede
Olmaz mı listede?
Liste teslim edildiği liste.
Neyse.
Hangi eşyaları teslim edildiğine dair bir liste.
evet.
Öncesinde alınanların hepsi aslında delil olarak alındığı için onun tutanağı ayrı tutulur.
Soralım. Nizamettin abi, sana emniyette şunu söylediler mi? Bazı eşyaları bizde, hepsini vermedik diye bir bilgi verildi mi?
Yok dedi, eşyalar, kavuştaki eşyalar hepsi bunlardır.
Hepsi bunlar dedi.
Sadece telefonla, o telefonun yanındaki başka bir şeyde çıktı. O da 5. şeydir. Önceden dediler ya kulaklıkla, telefonla bir kek bir de su.
Evet.
Tamam.
Ondan başka da o bilgiyi de yani ulaştık. Sayın savcımız dedi. Bir tane de sadece anahtar. Ne kulp vardır o anahtarda ne de herhangi bir ip var. O anahtar da oradaymış. O alan kişiler anahtarıyla beraber getirmişler. Hatta biz sorduk sayın savcımıza. Dedik o anahtar neyin anahtarıymış? Dedi ki herhalde dolap anahtarıymış. Onu da tam netleşmedi bize. Sayın savcım dedi ben onu da soracağım. O anahtar dolabın anahtarıymış, valizin anahtarıymış. Onlar karakolda duruyor. Onları bize vermediler. Öbür eşya, kavuştaki eşyaları hepsi bize teslim etti. 5 parçaymış.
Anahtarı vermediler. O anahtarın ne olduğu şu an belli değil. Dolabının, odasının anahtarı olabilir.
O
Telefonu da vermediler. Telefonla ilgili bir gelişme var mı Nizamettin abi? Yani WhatsApp şifresini kırmaya, çözmeye çalışıyorlardı. Bir şey söylediler mi sana?
abla
Tekrar bağlanacağız. Bu arada o görüntüleri bir daha izleyelim babayı bağlarken. Orhan Bey, sizin de çok dikkatli izlemenizi rica edeceğim. Bir şey dikkatinizi çeker mi acaba? İzleyelim Rojin'in eşyaları. Nizamettin abi sen oradasın ve Orhan Bey'e bir soracağım. Eşyalarının içinde bir şey dikkatini çekti mi? Gerçi çok detaylı bir
Şimdi şöyle
buyurun.
görüntü değil ama.
detaylı görülmüyor ama hani burada teslim edilen eşyaların delil niteliği taşıyacak bir eşya olmadığını düşünüyorum.
Aha.
Sadece kılık kıyafetleri gördüm anladığım kadarıyla. Varsa kitapları ya da defterleri varsa onlar çok gözükmüyor. Sadece fotoğraf olduğu için çok fazla bir şey yok ama delil niteliği taşıyacak bir eşyası varsa ki var, var yani, onlar hala adli emanette olabilir, poliste olabilir.
Tabii zaten dedi anahtarı, bir anahtar var hiç bilmediğimiz, orada bir de anahtar varmış.
Araştırılacak. Daha yeni öğrendim.
Anahtar, telefon, başka bir şey daha söylemiş miydin Nizamettin abi? Emniyette olan anahtar var.
Abla Daha önce sahilde bulunduğu eşyalar 4 parçaydı. Her zaman bunu bildiriyorlardı. 4 parça telefon, kulaklık, su, bir de kek. Ama en son zamanda bunu ilk sefer burada belirlendik, sizinle paylaştık. Bir tane de sadece çıplak anahtar varmış. O eşyaları sahilde gören insanlar o anahtarı da almışlar. Küçücük bir şeydir. Yani nasıl kumun içinde park etmişler bilmiyorum.
Dolabın
Onunla beraber 5 parça sahilde bulan kişiler getirmişler. İlk önce güvenliğe vermişler. Güvenlik de götürmüş, yurda vermiş. Yurt da karakola bildirmiş. Bunları şu şekilde Sayın Başsavcım bize bildirdi. Yani sahilde bulunan eşya 5 parçaymış. Tek bir anahtar, sadece kulp falan yokmuş. O da acaba dolaba mı ait mi, valize mi ait mi olan o anahtarı bize vermediler. O 5 parça karakolda duruyor telefonla beraber.
Rojin'in telefonu çok önemli. Biz Orhan Bey'le Van'a gittiğimizde şu bilgiye ulaşmıştık. Rojin'in telefonunda bir kilit var, o açılmış ama WhatsApp konuşmalarında da bir şifreleme var. O çözülememişti.
öyle söylendi.
Öyleydi o an için ama mutlaka o çözülecek çünkü Rojin'in son...
Aynen bize de bu şekilde söyledi abla. Abla bize de aynen Sayın Savcımız bu şekilde söyledi.
Ne dedi? Bu şekilde.
Dedi bir kısmı açılmış. WhatsApp grubundan bir...
Ben babayı yine hemen bağlarken şu bilgiyi vereyim. Literatür, şöyle geçmişe doğru baktım Orhan Bey. Mesela bir Eymen Bebek davası var geçmiş yıllarda. Yine WhatsApp konuşmaları açığa çıkınca oradan videolarla çözülen bir dava. Jandarma kripto çözmüş. Emniyetin elindeki olayı WhatsApp yine şifrelemesine çözülemeyince jandarma bu konuda çok daha ileri gitmiş ve jandarma kripto çözmüş. Dolayısıyla burada da Nizamettin abi emniyetle jandarmanın yine ortak çalışacağını, WhatsApp konuşmaları jandarma kriptonun çözebileceğini ben gayri resmi bir şekilde öğrendim. İnşallah öyle bir yol izlenecektir.
Evet, çalışmalar devam ediyor. Sayın Savcımız da dedi bu dosyayı biraz hepimiz saygılı olarak birbirimizi anlayarak acele etmememiz lazım. Bu 10 günlük iş değil, bir haftalık iş değil desek dosyayı kapatak size verek, sizin işiniz tamamdır. O şekilde bize söyledi. Biz de dedik tamam doğrudur. İnceleme devam etsin. Herhangi dedi küçük bir soru işareti de aklımıza gelirse emniyet takip ediyor. Gün gün çalışmalar devam ediyor. Çalışacağız. Herhangi bir ipucu nerede bulursak, bir soru işareti aklımıza geliyorsa çalışıyoruz, çalışmaya devam ederiz. Bize de söyledi, dedi herhangi bir soru işareti aklınıza geliyor ya da bir şey söylemek istiyorsan buyurun söyle savcı bize dedi. Ben de şu şekilde söyledim. Dedim ki oradaki güvenlikçilere, Tekrar onları ifadeye alınsınlar. 3 günün içindeki güvenlikçiler, o etraftakiler. Çünkü üniversite büyüktür. Bütün güvenlikçilere söylemedik. Sadece o çevredekiler. Rojin'in takıldığı, kameralara takıldığı yerler, oradakiler güvenlikçileri tekrar ifadelere alınacaklar.
Tekrar ifadeler alınacak. Şimdi Nizamettin abi, ben diyorum ya hep notları, defterleri çok önemli diye. Önce şunu soracağım. Rojin böyle günlük yazar mıydı, tutar mıydı? İşte bugün şöyle oldu, hiç biliyor musun? Kızların daha iyi bilir aslında. Yaşadıklarını yazar mıydı? Bir günlüğü var mıydı Rojin'in?
Onu pek bilmiyorum, ben sormamışım ondan çünkü haberim yoktur elə herhangi bir yazılı bir şey. Biz bunu da sorduk, hatta ben kendim sordum, daha önce de sormuştum, dedim eşyaların içine bakmışlar, bakmamışlar, herhangi bir not Rojin yazmış mı yazmamış mı ya da mesela dediler öyle bir not yoktur. Hatta biz ayakkabıların altına, astarın altına kadar bakmışık, tek tek bakmışık, herhangi yazılı bir not yoktur Rojin'e ait.
Hay bu günlüğü niye soruyorum biliyor musunuz? Ben bile mesela gençliğimizde, Selma sen de genç oldun. Kızlar için özellikle söylüyorum. Yaşadıklarını yazar böyle bir de ne vardır biliyor musun? Hatırlayacaksın. Günlüklerde anahtarlıklar vardır. O birden aklıma geldi. Hani kimse görmesin diye.
Eskiden vardı. Kilitleniyor.
Çok minik bir şey.
Minik bir anahtarı olur.
Ama dolabı.
Acaba öyle bir günlüğün anahtarı, o anahtar öyle bir günlüğün anahtarı olabilir mi? Diye bir soru aklıma geldi Nizamettin abi. O anahtar, ha ama emniyetin elinde, küçük mü büyük mü diye soracağım. Anahtar size geçmedi değil mi Nizamettin abi? Anahtar emniyette dediniz. Öyle söyledi. Telefon. Ha.
O anahtarı bize vermediler, bize göstermemişler. Telefonla beraberdir. O zaman sahilde gören anahtar telefonla beraberdir.
Telefon beraber emniyette.
Şimdiye kadar ama 5 parçaymış. O anahtar da orada duruyor. Hatta biz başsavcıya sorduk. Ben dedim ki başsavcım o anahtar valize mi aittir yoksa odadaki dolaba mı aittir? Kendisi de dedi ben soracağım nereye aittir? Acaba dolaba deneme etmişler etmemişler. O da daha net değil. O anahtar nerenin?
Nereye ait olduğunu bulamasalardı aileye gösterirlerdi muhtemelen anahtarı.
Bilmiyorlar. Tabii.
Ya dolap anahtarı da olabilir.
Bulamasalar mı?
Bulamasalardı gösterirlerdi, sizce bu anahtar nereye ait derlerdi.
Olabilir diye.
Muhtemelen biliyorlardır nereye ait olduğunu.
Ya
Ama bilmiyorum demiş ya başsavcı.
dolap anahtarı da olabilir.
Hayır, başsavcı
İlkay Hanım.
Hepsi olabilir.
bilmiyor.
Şimdi ben nedense Rojin'in günlük tuttuğuna inanıyorum. Niye biliyor musunuz? İçine kapalı bir kız. Böyle insanlar illa bir yaşadıklarını dökme ihtiyacı hisseder falan. O yüzden nedense bir his yani Sanki yazdı mı acaba, bir notu var mı, ısrarla böyle düşündürüyor bana. Bakalım bir şey çıkacak mı? Siz detaylarıyla bakacaksınız. Bir de kızın Elif'e sorar mısın Nizamettin abi? Günlük yazar mıydı? Hani onların arasında 1-2 yaş var ya, yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Ne bileyim işte böyle kendi halini yazdığı bir günlüğü var mıydı? Ne çıkarsa, çünkü öyle bir günlük varsa ondan ve telefondan çıkacak. WhatsApp şifreleri kırıldığı anda her şey ortaya çıkacak.
Evet abi. Evet. Evet.
Annesiyle konuştuktan sonra bir konuşma var mıydı ortaya çıkacak. Ben de tekrar ediyorum. Özellikle bu ülkemizde yaşanan terör girişimlerinden sonra jandarma kriptonun inanılmaz derecede başarıyla çözebilecek bir sistem kurduğunu biliyorum. Önceki davalarda bu şekilde çözüldüğünü öğrendim buraya gelmeden önce. O yüzden emniyetle jandarmanın birlikte çalışacağını, eğer o WhatsApp kriptosu konuşması şifresi çözülemezse jandarmanın devreye gireceğini biliyorum. Buradan da hatırlatmış olayım. Savcıyla, Sayın Başsavcıyla da görüştünüz. Ara ara söyledin ama Nizamettin abi. Başka sana söylediği bir şey var mı? Sabırlı olmamız lazım dedi. Biz bu işin arkasındayız dedi dedin. Başka bir şey var mı? Otopsi raporu mesela ne zaman çıkacak?
Aynen.
Orada sorulan sorulara cevaplar ne zaman gelecek? Bununla ilgili Sayın Başsavcı bir şey söyledi mi sana?
Bunları biz sorduk. O da bize dedi ki bu iş aceleye gelmez. Tek tek yavaş yavaş incelemeye alıyoruz, takip ediyoruz. Nerede herhangi bir şey şüpheli gözümüze bir şey girerse biz takip ediyoruz. Emniyette bildiriyoruz, emniyette takip ediyor. O şekilde dedi biz sabırlı olmamız lazım hepimiz. Kendi bizim içinde kendisi de dedi sabırlı olmamız lazım ki biz bir şeyler çözelim.
Sabırlıyız ama ısrarla da sorularımızın arkasındayız. Tüm gücümüzle Rojin'in babasının, ailesinin, Rojin'imizin arkasındayız.
Evet abi.
O yüzden burada biraz daha az gördüğünüzde bilin ki arkada baba çalışmasına devam ediyor.
Sağ olun.
Ekibim çalışmasına devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Bütün gücümüzle yanlarındayız.
Sağ olun.
Bir gelişme olduğu anda da yine buradayız. Nizamettin abi, her neye ihtiyacın olursa, her ne sormak istersen biz buradayız, biliyorsun zaten. Kalplerimiz bir.
Benim sormak istediğim şudur. Eşyalar eğer kargoda bugün yarın gelirse o siyah poşetleri hiç açmamışım. Valizi de sadece açtım, birkaç kıyafeti kokladım, böyle topladık, zinciri çektik, kargoya verdik. Eğer onlar gelirse tek tek listeye göre onlara bakacağız. Yani bir şeye şüphelendiğimiz bir şey varsa yayında söyleyeceğiz. Zaten emniyet de bize dedi. Eksik bir şey varsa ya da bir şeyde şüphelendiyseniz bu Rojin'e ait değil, bu aittir. Dedi ki bize söyleyin, en azından bir iz çıkartıralım, bir ipucu bulalım beraber.
Tabii tabii.
Evet, bunu bize söylediler.
Sarılıyorum sana Nizamettin abi. Buradayız. Çok teşekkür ediyorum. Semiha'yı bulduk da Semiha'nın yaşadığı tehdit ve tehlikeler ortada olduğu için onlar ortaya çıksın ve Semiha güvende olsun istiyoruz. Bir kere en başta derdim amacım bu gerçekten. Semiha'm şimdi sen evlisin şu anda. Kaç senelik evlisin?
Biraz daha sesli konuş.
Kaç senelik evlisin? Ne zaman evlendin hayatım? Geleyim mi yanına? Dur, duyamıyoruz birbirimizi. Ben de biraz soğuk algınlığım var, sesim kısık. Semiha'm ne zaman evlendin sen? Kaç yaşındaydın?
Şimdi 37 yaşındayım.
Şimdi 37 yaşındasın.
Evet.
Tamam. Senin en büyük çocuğun kaç yaşında? 15 galiba. Kaç? Öyle dediler bana.
Evet.
15 yaşında. Hemen çocuğun oldu mu evlenince?
Oldu.
O zaman 16 senelik evlisin.
Evet.
Tamam. Nasıl evlendin sen bu adamla? Çünkü onunla da ilgili senin büyük iddiaların var. Benim hayatıma son verdirmek istedi. Ben ormanlarda yattım. Çocuğumun elime silah verdi diyorsun ya. Bir anlamaya çalışıyorum. Nasıl evlendiniz siz bunun önce?
Ya eşim biraz engelli yani.
Ne engeli var?
Engelli raporu çıkarmış kendine.
Tamam.
Askere gidemedi.
Askere gidemedi.
Küçükken menenjit geçirmiş.
Menenjit geçirmiş.
Evet, konuşmakta pelteklik var işte.
Evet. Evet.
Birazcık yüksek sesle konuşmak. Ben duyamadığım gibi arkadaşlarımız da duyamıyormuş.
Evet, melek.
Konuşmakta peltekliği varmış. Öyle çok önemli bir şey değil yani, değil mi? Konuşmakta sorunu var.
Evet, evet.
Sonra evlendiniz.
Evlendik.
Sen 20 yaşındasın tabii o zaman. 21 yaşındasın. Nasıl, severek mi evlendiniz? Senin köylün mü o da?
Yok, ben istemiyordum.
Sen istemiyordun. Zorla mı evlendirdiler?
Evet.
Kim evlendirdi zorla seni?
Bir şey, bir tane komşu var. O ayarladı.
Komşunuz ayarladı.
Evet.
Sonra evlendiniz. Nasıldı sonra evlendikten sonra?
Evlendik. Ondan sonra